Strike a pose.
Günaydınlar efendim. Güno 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 güno. Geçen hafta yoktuk. Geri geldik. Geri geldik, buradayız, devam. Burada hava bir anda buz gibi olduğu için mont giydim. Ben de mont giymek neyse. Hiç istemeyerek giyiyorum ama şimdi birazdan geç kalmayayım diye çıkıyorum. Aa bak yukarıdan mesela şey demiş. Vlog çek. Tam ben çekerken hissetmiş işte. Çekiyorum canım benim, çekiyorum. Bu hafta var. <laughs> Bu arada biraz daha oyalanırsam ki ben normalde çok dakik bir insanımdır. Şey bir tane abla var işte. Şuraya geç kalacağız, okula geç kalacağız.
İftara geç kalacağız, okula geç kalacağız. Düğüne geç kalacağız. Kızım okula geç kalacak.
Tam ona döneceğim. <laughs> Ya ben bugün kombinime uygun saçım duyuyor mu acaba? Kombinime uygun kılıf takacaktım. Unuttum. Ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Bana bir geçmiş olsun der misiniz? Gözüm şişti.
Arpacık çıkmış gözümde. Oğlum harbi bayağı belli oldu. Hadi koy telefonu bir yere de.
Kanka bu da
Sesimiz duyuluyor mu acaba? Duyuluyorsa.
mikrofon yok.
Neyse bugün
Saçıma bakın.
böyle. Şimdi çantamda ne var? Neyse <laughs> çantaya neler sığdırdık. Kanka sen gözükmüyorsun, ben böyle
Kanka saçımı gösteriyorum. Çok güzel.
bir tane AirPods'umuz. Adım hep millete verdiğim o peçete.
Kameranın önünde fazla git.
Otobüs kartı. Ama kendim yokladım.
Ya uf mal kabağım.
Kartlığım.
Aa Zehra baksana YouTube'a atacağız.
Evet.
Çıkacağım mı şimdi YouTube'a?
Evet.
Evet. Bir şey diyeceğim.
Ay. Ben 20. abone olacaktı ama olamadı.
Olmadı mı?
Başkası olmuş.
Kim oldu? Ben.
Kanka ama bakmıyorsun ki önüne. Ne yapayım?
Diyor ki iki Elif arasına girin falan diyor.
Sonra bir tane
Günaydın, ne haber?
şarj saatimiz.
Gel gel YouTube videosuna gel.
Çok güzel kanka.
Evet.
Fırça yalnız ya fırça yerse bir de nedense gülesim geliyor karmaşık.
Ya. Bakın bu ne biliyor musunuz? Gloss.
Bir şey diyeceğim Nigar.
Süreyim mi?
Nigar.
Oha oha ne kadar güzel.
Sen bunun YouTube videosunu izledin mi?
Ne kadar belli.
Ben izledim, Nigar böyle yapıyor.
Ya ben onu sonradan görüyorum. Yani el sallıyor arkada.
Evet. Oraya yakınlaştırıp koymuş.
Oha çok güzel.
Evet bir tane, evet ikincisinde.
Nasıl olmuş?
<laughs> Kanka bir gözükseydik. Ha. Tamam şimdi dudak kombosu yapıyoruz. Bu arada çantam bitti.
Ne kadar bu?
Bu küçücük çanta.
Reklam, reklam değil.
Reklam değil arkadaşlar.
<laughs> Kendimiz almışız.
Vallahi hepsini kendimiz aldık.
Sesim gözümden çıkıyor ya.
Ne kadar kanka hatırlamıyorum ki, 80 falan aldım sanırım.
Ama çok güzel bir şey göstermek istiyorum kameraya. Kamera nerede lan?
Gözükmüyor ha. Bakın öyle yapınca şey, onu süreyim ben, çıkart da tam kalsın. Şimdi bir dudak kombosu yapalım.
Çok güzel. Çekmiyorum.
Mesela telefonunu versene ya da sen alayım. Sen gerek yok, gerek yok. Şimdi bir dudak kanka. <laughs> Oradan bana makyaj yapıyor. ASMR videoları gibi.
Şey arkadan seslendirebiliriz.
Arkadan seslendirme de mi eklesem bazen?
Ama çok güzel.
Aa evet.
Değil mi? Parlaklığı da çok güzel bu arada.
Ay başım ağrıyor, ilaç içmem lazım. Bu kalsın böyle.
Evet, ben ne zaman çıkacağım kanka?
Sen çıkmayacaksın.
Kanka 2 dakika tut.
Rümeysa yan.
İlaç alacağım.
Ceza. <laughs> Ya bunu da böyle koy ki.
Kim koydu?
Arkadaşlar.
Sayılı sınırda. Sayılı sınır.
Sınırda.
Çok tatlı değil mi?
Şaka değil miyim?
Çok tatlı değil mi?
<laughs> Sen bak şaka değil miyim?
Ay çok kötüyüm ya.
Tamam artık kendimi çekebilir miyim?
Hayır oğlum, sen burada yoksun artık.
Nasıl yani?
Sen yoksun artık. Bence Elif bunu ciddi söylüyor. Kanka şakayla
İzleyecek yani, görecek. Geldik.
Ay, burnum bile soyulmuş ağlayacağım.
Sen bu hava şaka mı?
Tatlı değil.
Elit insanlar olarak gidiyoruz ama.
O montla. Onu tekrar çek.
<laughs> Benim mont. Nisa da kafayı...
Suyun içinden yürüdüm. Beni çekmedin.
Ay şey. Ses şaka mı? Vlog çekmemizi zannediyorlar. Bugün de parfüm açılışı yapıyoruz.
Ben aldım.
Ben açayım.
Saçım nasıl?
Abi tırnağım kırılacak. Hadi be, hadi be.
Seninkisi niye altın sarısı?
Bakın.
Beni niye kapat?
Kanka değiştirmek istiyorsam ben renk sevmiyorum. Dur, çekeyim.
Bak hacı niye rengi hacı parfüm?
Evet, böyle bu kadar değildi bu arada.
Hacı parfümü sarısı.
Normalde bu nasıl biliyor musun? Vanilyalı ve çikolatalı.
Kokla.
Göremedim.
Bak vanilyalı ve çikolatalı ama niye böyle?
Ne? Güzel.
Ama biraz acı kokuyor.
Ay bu çok tanıdık bir koku.
Bilmiyorum ne kokusu olduğunu.
Dur kanka burnu biraz dinlensin.
Ben bunu yolda insanlarda duyuyorum kanka.
<laughs> Bunu biraz dinlensin diyor. Ne?
Yolda geçen insanlardan böyle duyuyorum.
Kanka güzel kapağını kokla. Bundan anlamazsın, kapağını kokla.
Ama çok aşırı çikolata çikolata geliyor bazen.
Ama bir şey söyleyeyim bak işte durdukça böyle daha şey kokuyor.
Evet bu arada havalı.
Vanilya gibi kokuyor.
Sen bunu daha önce kullandın mı? Kanka Elif'ten tanıyorum.
Kanka ama genelde de bilinen çok insanlarda da var.
Evet ben baskın yedik yine. Bugün sabah hocanın dersinde de baskın.
Bence bu güzel ama bu yaz.
İlk tam numarasını söylem. İkisini de öneriyoruz.
Arkadaşlar bunu biliyor musunuz?
128.
H246. Şeyin bu Burberry Her Burberry Her.
<laughs> Tam buraya fotoğrafını koyuyoruz. O pembe olan mıydı?
Evet, ondan.
Tamam. Benimkinin ne olduğunu bilmiyorum. Ben sadece kokusu güzel diye alıyorum. Neyse hocaya yakalandık. Bye. Şemsiye. Ya gerçekten bu şemsiyeyi biz koruyoruz.
Ya. Paslanmış.
<laughs> Şemsiyenin bize hiçbir şey yaptığı yok.
Yıllardır benimle.
Yaşasın bunu video çekebildim.
Vlog konusu çıktı.
Bakar mısın? Patlayacağım. Bu ne?
Arkamdan iğrenç çıkıyorum.
Bayılacağım. Bu rüzgar ne? Kanka. <laughs> Beyza düşüyordu. Ay. Ve kanka her yerim ıslanacak tüm paçalarım. Bu yağmurda şey paça giymişim bir de.
Nisan mesela.
Hangi akılla? Bu arada eve gelmişken göstereyim. Sabah şey dedim ya ben işte. Kombinimle uyumlu kılıf takacaktım. Kılıfım buydu tabii ki. Çünkü kombinim bakın işte grili takım. Bunu giymiştim. Bordo çantam. Şalım da zaten bordolu ve bu kılıfın şeyiydi, anladınız mı? Kombiniydi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abi. Evet, bugün sizlerle <laughs> kargo açılışı yapacağız. Bugün size başıma gelen bir olayı anlatmak istiyordum aslında ama büyük ihtimal bunun havası yetmez. Neyse anlatayım bir dakika. Biraz daha çekeyim. Kargo otomatına kargo söyledim. Sonrasında otomatı bir açtım. İçi boş. İçinde kargom yok. İçinde de kargom olmadığı için <laughs> bir an böyle kaldım. Dedim ki ne? Ne? Burada düzgün çeksem sesim çok komik olacaktı. Tam çekemiyorum. Çünkü çok yok. Sonra bir anda kargocu abi geldi. Çok alakasız abiyle denk geldik. Düzgünce olayı anlatayım. Tamam mı? Şimdi bakın ben bak tek bir şey söyledim bana. Önemli bir şey de değil ama olmuyor musunuz? Şimdi ben kargo otomatına işte şey girdim. Açtım. Yok. Bildiğiniz yok yani. İçi bomboş. Hemen fotoğrafını çektim, ne olur ne olmaz. Sonra baktım üstünde işte bir sorun olursa şu numarayı arayın tarzı bir şey diyor. Tam numarayı arayacaktım. Arkamdan kargocu abi geldi. Ve hani bakın bu otomat yıllardır burada, ben ilk defa arıyor kargo şey yaparken beni görüyorum. Çok şanslı adam. Bana dedi ki adam da direkt anladı bu arada. Çünkü gerçi boş olduğumu gördü. Neyse. Dedi ki sizin dedi kargonuz dedi D2 yerine D4'e konmuş dedi. Sonra ben dedim ki ben nasıl açacağım? <laughs> Abi dedi ki tamam ben dedi hemen işte arayayım falan açtırayım falan dedi. Ondan sonra arada bekliyorum. Şarıl şarıl yağmur yağıyor. Bir türlü açtıramadılar. Yağmurun altında ben böyle bekliyorum. Abi bu arada çok şey tatlı bir abiydi. Şey dedi. Sen dedi markete geç. Tam yanı marketin yanında çünkü otomat. Sen ıslanma. Ben dedim ki yok abi, ben de bekleme, sıkıntı yok. Çünkü ondan sonra işte bekledim bekledim bekledim. Sonunda açıldı. Bu arada bu rujdan ne ruju biliyor musunuz? Şimdi Trendyol Milla'nın şey çıktı ya. Makyaj markası. Ben de orada rujlar falan indirimdeydi ve ben çok merak ettim. Yani dedim ki ben bu ruju denemem lazım. Neden bilmiyorum. Öyle bir hissiyat ve 100 liraya aldım. 105 liraya aldım, çok pardon. Yani 105 liraya kimse ruj verir. Tamam yani ve güzel duruyordu rengi. Dedim ki bunu denemeliyim. Neyse. Ay tırnağım kırılıyordu.
Anlık shocking. Neyse. Bu arada bildiğiniz bu arada aynalı. Yani mesela ruj sürebilirsiniz bunu sadece buna bakarken yanınızda ayna yoksa ama fenasal parmak izi oluyor bakın. Ama olsun, çok mantıklı. Şu dudağımdaki kocaman yara rengini görmezsek kalan rujum kalmamış sayılır. Bunu sürerek deneyeceğim. Aa bakın. Önceki videoyu izleyenler bilir ki bu aynam. Bu aynama bakarak bu kadar açmayayım da tabii bir sürelim. Ama önce bir nemlendirse miydim ya? Durun, bu da önceki videolardan bu nemlendirici hemen. Ben de maşallah her şeyi videolarda göstermişim. Bir tane de gizli bir şeyin olsa şaka şaka her şeyi de video koymuyorum bu arada da neyse. Deniyorum. Size söyleyeyim mi? Bu kargo soğukta donmuş. Bu yüzden akıllı renk vermiyor. Ama eldeki rengi böyle. Kokusu çok güzel. Kokusu bayağı güzel. Yapısı da çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Keşke iki tane falan alsaymışım yani. 105 liraya. Aa, mıknatıslı bakın. En sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Bayıldım ya. Bayağı beğendim. Ama şimdi ben nemlendirici falan sürdüm ya. Nemlendiricisi falan nasıldır bilmiyorum ama. Yakından da göstereyim. Bakın. Kız güzel ya. Ay keşke şu dolabımın kapağını kapatsaymışım. Ve açım mı bozuldu 2 saniyede? Ne oldu ya? Ne yaptım ben? Neyse. Öneri. Rengini de söylüyorum. 304 numarası. Alacaksanız önerimdir. Güzel duruyor çünkü. Kahve ruj alacağım diye. Hatta çantamda bir tane video gördüm. Like'ın bu ruju, tamam mı? Ve şey böyle çok güzel bir kahve duruyordu. Hatta şunun kahvesi gibi duruyordu. Ben de NYX'in bu gloss'u var ya, bunun kahvesi gibi duruyordu. Bildiğiniz onun kahve ruju, tamam mı? Çıkan pes pembe bir şey. Bakın yani bunun yanına sürdüğümde anlayacaksınız. Pembe. Anne!
Anne! Anne!
Odaya baskın yediğim için bakın biraz pembe çıktı bu. Yani bu rengi sakın kahverengi görünümüne TikTok'ta kahverengi görünümüne aldanıp almayın. 223. Ama yapısı çok güzel. Ben de bunu şey kahverengi dudak kalemleriyle sürüp kahverengimi size bir pembe yapıyorum. Bunu bayağı beğendim. Bundan bir daha almak istiyorum. Yine hava kadar garip giyim kötü anlamadım ama içime kalın giydim. Üstüme de ceket giydim. Umarım yağmur yağmaz. Bekliyoruz sıramızı, laboratuvarın boşalmasını. Bugün Rümeysa'nın doğum günü. Rümeysa doğum günü kutlu olsun tekrar. Yorumlarda hemen şey, doğum günü kutlu olsun Rümeysa. Tamam. Buralarda patlıyor şu an erkekler şeyler. Bu arada dünkü vloglarda Rümeysa göstermeyeceğim. Bugün doğum günü diye bir kıyak geçiyorum. Yoksa bugün o da yoktu. Şimdi Neyse. Hepimiz de önlükle bir şey. Keşke etrafı gösteremiyoruz maalesef ki.
Söylerken
Yo.
Şey koyar mısın artık bir şey?
Doktorlar şarkısı. <laughs> Abi durmuyor ki. Doktorlar. <laughs> Arkada da vuruyor. Evet, ders iptal olan tayfa.
Hakkını helal et.
Ne? Duyamıyorum. Bilgisim. Metro şarj ediyorum bu arada.
Reklamı da oynuyorum kanka.
<laughs> Oyun bağımlılığı. Bakın 3 senedir 3 senedir oynuyormuş, daha <laughs> yeni ilerliyor.
2 2 4 8.
Değil mi? Kapıdan girenler batıyor. Ya. Günaydınlar. Bugün evde her yerin ışığı o kadar kötü. O kadar kötü ki çekebilecek yer bulamadım. O yüzden ışığın kusuruna bakmayın ama dün o kadar üşüdüm ki bugün ona göre kalın giyindim. Dün daha doğrusu okuldan gelirken dondum. Çünkü hani sabah dedim ya ben üşümüyorum diye. Okuldan dönerken hava hissedilen eksi kaç? 2 falandı sanırım ama hani bakın böyle bir rüzgar yok. <laughs> Elimdeki poşet uçup gidiyordu yani. Zor böyle tuttum falan. Neyse dün eve gelince de bir şey çekmedim. Çünkü geldiğim gibi üşendim. Her şeyimi çıkarttım, yattım, uyudum. <laughs> Benim şey. Bir şey daha diyecektim. Ama ne diyecektim acaba? Burada makyajım nasıl olmuş? Eyeliner'ımı falan beğendim, bayağı güzel parlıyorum da. Otobüs geç kaldığı için metroya yetişemedim ve bugün okula geç kalacağım. <laughs> Burada hoca da geç kalırsak almıyor. Yani bir dakika bile geç kalsak almıyor. Benim geç kalmam. <gasps> Aşk ne kadar güzel.
Ama benim bu tipimden.
Seni <laughs> yo paylaşacağım bu tipimle. Harabe gibi dolu.
Bu hafta anlatacak bir şeyim yok kanka ya.
Evet işte bu hafta
Ne alışveriş yaptım, ne bir yere gittik. Hep yağmur çamur yağıyor.
Evet şu anda da fenasal yağmur yağıyor.
Şey aldı aldıklarını göstermeye çalışıyor.
Zor. Aynen.
Alışveriş yaptık arkadaşlar. Şey aldık.
Maşallah hemen nazar boncuğu.
16 Pro aldık. Ve bir sürü nazar boncuğu da oluyor. Böyle tık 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 diye çıksın hepsi. Böyle tamam tık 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 diye çıksın.
Tamam.
Bir anda çıkmasın.
Tamam bak ben halledeceğim.
Bir H O değil.
<laughs>
Ama benim ben olduğumu anlıyor musun?
Simli kılıfı var.
Anlıyorum.
Annesi demiş ki simli telefon mu aldın?
Gel. Kapat şunu.
Gerçek evet.
Kapat şunu. <laughs> Kapat şunu. Merhabalar. Ben gözükmüyorum. Merhabalar. Ağzıma sok tamam mı? Ağzıma sok.
Bu bir kedi olabilir.
Ay ışık ne güzelmiş.
Evet. Ne anlatabilirim ki?
Düşün.
Anlatacak bir şey yok.
Uyuyakakalıyor.
İşte onun derdi de o.
Uyuyakalan erkek annesi sevsin.
Zaten arkadaşlar İmamımız var.
Aynen öyle. Kanka bu.
Şaka şaka.
<laughs> Hiçbir şeyimiz yok.
Ne TikTok'umuz İmam içeri girdi diye biz niye yani duruyoruz?
Geç kalacağız. Heh, bizim sorunumuz ne? Bizim derdimiz ne?
Ben zaten oradan oraya gelene kadar kıçım yırtılıyor.
Sen metro otobüsü geçme bursum kaldı. <laughs> Ne olur bursumu verin.
Parayı versin geri.
Ne olur bursumu verdikten sonra bir dakika derseniz çok mutlu oluruz. Yani biz şu an siyaset yapıyoruz burada.
Ne? Instagram açar mısınız?
<laughs>
Ya metrobüste TikTok izleyemiyorum.
Başka bir şey istemiyorum.
Şöyle gel.
Bak benim TikTok'ta şeylerim bitti. Allah sizi kahretsin.
Serileri gitti.
Ben yeniledim bizimkini.
Harbi mi?
Benimki yenilenmiyor. Bizimki gitti artık, elveda.
Kanka sen niye yenilemedin?
Kanka yenilenmiyor, yenilenmiyor.
Benim yenileme hakkım bitti.
SS attım ya.
Evet, tekrardan merhabalar. Sude bacıma dedim ki müsaitsen buluşalım. Buluşalım. Çünkü bugün çok dışarı çıkasım vardı. Bir de onunla da ne zamandır buluşalım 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 dedik. Bir türlü denk düşemedik yine. Dedim ki buluşalım. O müsait olursa bugün dışarı çıkacağız. Çıkmazsak da ben evde Hikayeden Adamlar izleyeceğim. Yani benim bağımlılık. Anlatmak istediğim şeyi kadar karışık, uzun ve iğrenç anlattım. Kısacası şu. Sude ile buluşmazsam evde oturup bunları falan izleyeceğim. Öyle yani hani bir şey çekerim çekmem. Buydu. Yani uzattın Elif, ne kadar uzattın. Arkadaşlar kılıfıma bakın. Ablam bana hediye almış. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Durun onu ön kameraya çevirip anlatacağım. Kılıf çok güzel. Şimdi arkadaşlar biz Sude ile Temu'dan alışveriş yaptık, tamam mı? Onun zaten geldiğinde videosunu çekeriz. Yani aldık ya, çok şamadık bu arada. Çünkü sadece hem denemek için falan hem de iki kişi aldığımız için o üç tane aldı, ben üç tane aldım. Sonra ben bir tane bu kılıftan aldım, tamam mı? Ama kargom hala gelmedi ya. Bu kılıftan aldım. Ablam da bana bu kılıfı almış. Benim Temu kargom gelmedi. Ama şimdi ben de bu kılıftan iki tane olacak. <laughs> Çekiliş yapıyorum. Kılıfımı Temu'dan gelen kılıfı. <laughs> Temu'dan gelen kılıfı çekilişte iPhone 13 olan, 14'te de uyuyor gerçi. 13'te 14 olan bir insana yolluyorum. <laughs> Falan diyormuşum. Ama yani gerçekten nasıl denk getirebilir ya? İşte abla kardeş bağı. Tamamen abla kardeş bağı. Yani ona çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bana sürpriz yapmış, almış ama hani nasıl ikimiz de aynı şeyi alabiliriz ya? Nasıl ikimiz de aynı şeyi alabiliriz? Neyse bu da böyle bir şeydi. Arkadaşlar günü bugün bakın tam okula gitmek için hazırlandım falan. Neyse bu arada makyaj nasıl? <laughs> Benim de makyaj tabii. Neyse. Bir kargo. Temu kargom. Temu kargom sonunda geldi. Sude'yle beraber almıştık. Bunu söyledim sanırım. Evet dün söyledim hatta. Bakın dün söyledim ve bugün geldi. Şimdi onu açacağız. Çok heyecanlandım. Ben açayım da geleyim, paket çok işırdamasın. Şimdi Sude'nin eşyaları olduğu için Sude'nin eşyalarını büyük ihtimalle açmam. Yani o kendi açsın dedim. Büyük ihtimalle değil, zaten açmayacağım. O kendi açsın. Ama onun bir tane şöyle bir tişörtü vardı. Bu onun. Bunu şöyle kenara koyayım. Ben kendime bir tane böyle çanta çarmığı almıştım bunu. Hemen bunu açalım. Çok tatlıydı. Bu arada ben normalde asıl amacım almaktı. Çanta almaktı. O çantadan sonraki şeyler iki tane daha bir şey aldım. Bunlar çok öylesine alınmış şeyler, anlıyor musunuz? Aslında hani 40 liraya mı ne aldım zaten şunu. Abi şaka mı ama bunun böyle gelmesi. Bunu düzeltebilir miyim? Düzelttim. Tamam, sıkıntı yok. Bakın çok tatlı. Bunu bu arada kombinimle uyuyor. Bunu direkt çantama takacağım. Şurası şöyle kalpli. Bunu çok beğendim. Tamam. Bir tane de dün bahsettiğim kılıf. Yani aynı kılıfın olması.
Bakın. Tıpatıp aynısı. Ama sanki bu daha sağlam gibi duruyor. Ben bunu mu kullansam öbüründen ziyade? Bu daha sağlam duruyor. Bunu da çok beğendim. Tamam bakın. 2'de 2 gidiyoruz şu an. Aa, bu da Sude'nin kolyesi. Bu da onun şuraya geçiyor. Şimdi benim bu da Sude'nin çantası bu arada küçük falan dedi ama küçük de değilmiş yani. Şimdi asıl benim star parçama geliyoruz. Hazır mısınız? Kocaman bir çanta. Çünkü bu çanta için biz alışveriş yaptık aslında, biliyor musunuz? Sude de bu çanta için. Öbürleri ekstraydı. Yani aslında sadece biz çanta aldık. Çünkü işte Temu'yu deneyelim. Hani güzel gelirse bir daha alırız falan fistan muhabbetiydi. Çok heyecanlıyım. Bir şey söyleyeyim mi? Şeyi o kadar güzel ki ve tam istediğim gibi gelmiş. İçi kocaman. Arkadaşlar bayıldım. Bakın bunun da çanta çarmı var. Bunu bağlamışlar ama. Neyse. Hemen şuraya takıyorsunuz. Ay. Nereye takıyorlardı bunu ya? Burası mıydı? Ha. Bakın. Bir şey söyleyeyim mi? Bayıldım. Durun şunu şurada takayım size göstereyim. Şimdi bakın açının kusuruna bakmayın kızlar. Ama çantanın güzelliğine bakın. Ay durun. Heh. Yani o kadar güzel duruyor ki, o kadar yumuşak ve güzel bir derisi var ki bayıldım. Bayıldım yani. Artık hep bunu kullanacağım. Böyle hep bunu kullanacağım ve içi o kadar büyük ki her şeyim sığar. Her şeyim. Öyle okula devam ettiririm. Ama makyajımı gösterebilir miyim ya? Bakın pembe eyeliner'ıma bakın, parlamama bakın. Böyle easy. Bugün bu arada çantayı takmayı çok isterdim. Bu kombinime uymuyor. Ama olsun. En azından çanta charm'ım var. Hatta bunu böyle takacağım şimdi bunu bu tarafa mı? Bu tarafa takabilsem keşke ama bu tarafında sap şey yok bunun. Neyse önemi yok. Böyle tak. Bu tarafına takacağım çantamı. Ya şimdi okuldan sonra biz iftara gideceğiz. Yani annemlerle misafirliğe. O yüzden ben içimi falan böyle giyindim. Ama üstüme bunu giymek zorunda kaldım. Uyumadı ama neyse yapacak bir şey yok. Böyleyim. Birazdan çıkıyorum. Benim cuma günleri metro dostum. Şaka şaka, sadece metro dostum değil.
Evet.
Yanlış anlaşılma olmasın ha.
Sadece metro değil. Sadece M4 kankası değilim ben ama.
Evet.
Ben onun her konuda kankasıyım.
Bacımdır kendisi.
Bizim alaka seviyesi siyaset ve sağlık okuyan kız. Böyle olacak. Aynen öyle. Bilim desen bu noktada olması gereken bir şey.
Var, bizde var.
Var.
Yani ne hesaplamalarında? Baştan mol hesaplamalarında her zaman.
Benim bağcığım çözüldü.
Aa, video da mıydı?
Evet.
Güzel oldu bu arada.
Harbi güzel parladım. Son geldi.
Çorabıma bak ya.
Ben gidiyorum, bay bay.
Benimkine bak.
O çorabı da tam çekiciden.
Bacağım kanıyor. Acıktığımı hissetmeye başladım. Neden biliyor musunuz?
Çünkü Merve'de var.
<laughs> Ya salak salak konuşma.
<laughs> Merve'de var tuttuğu için bugün çok acıkmış.
Bak bugün 21 Mart, orucun 20 kaçın 20. günü 21. mi?
21. gün.
21. günü. Aa, o haftaya pazar bayram.
10 gün önce tutmuştur. <gasps> Bayramlığın var mı?
Ne giyeceğiz? Ya daha almadım kanka ya.
<laughs> Ben de almadım.
Ne aldın? Ya.
Taşlı kot almış.
Nereden aldın?
Ramazan boyu da Nisa full oruç tuttuğu için bayram kutluyor.
Ay kanka.
Ay güneş
Kanka sen ne giyiyorsun? Ama ben mesela şey düşünüyorum. Mesela etekli elbise bir şey değil de böyle pantolonlu gömlekli.
Ben de. Ben de öyle istiyorum. Aa, kantin kapanmış.
Mesela aslında düz paça.
O kadar geç çıkıyoruz okuldan bugün. <laughs> Okulu kapattık ve çıkıyoruz. Mesela çantamı alabilirim.
Beni çekmediğin için bu çantayı sana vermeyeceğim.
Çekiyorum, gözükmüyorsun. Taşı kanka.
Çanta pende değil, Letanya'da geliyor.
Bizim şimdi pazartesi okulumuz yok. Tamam mı?
Evet. Ay kanka niye üstüme giriyorsun?
Tekrardan, ay pardon özür dilerim. Tekrardan salı günü birlikte olacağız.
Evet.
Ama
Pazartesi mimara buraya gelsin.
hava nasıl pazartesi günü?
Kanka galiba 19 derece falan diyor.
Bilmiyorum.
Bakacağım.
Güneş burada ne kadar güzel çıkıyor bak. Dur güneşten gittik.
Kanka foto.
Evet şimdi fotoğraf çekindik. Devam.
Yok kanka.
Bugün ama son...
Bugün metroya seninle gelemiyorum.
Aa evet, bugün yol arkadaşım olmuyor.
Çünkü bugün metrobüsteyim.
Bugün metrobüste olduğu için beni tek bırakıyor. Artık
Taşı çantama kaldı.
gözüküyor musun?
Evet.
Evet tamam. <laughs> Bu çantaya bakın. Benim küçük çantama laf edip Nisan taktı çanta.
Arkadaşlar ne kadar aldım biliyor musunuz? Bershka indirimden 190 liraya aldım.
Çok iyi bu arada, 190 lira.
Ekonomi olacaksın bu arada.
<laughs> Ekonomi Bakanı. Yeni ekonomi bakanımız.